Dün bu örnekte kalmıştık. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar şu tam kare ifadesinin açılımını yapmamız lazım. Birincinin karesi eksi iki k l artı ikincinin karesi artı dört k l artı altı. Şununla şunu işleme koyduğumuz zaman k kare artı iki k l artı l kare artı altı. Şurası arkadaşlar k artı l'nin karesinin açılımı. K artı L dediğimde yukarıda üç nokta elli altı ile dört nokta kırk dördü toplarsak sekiz olur. sekizin karesi artı altı. Yani cevabımız kaç olacak arkadaşlar? yetmiş olacak. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. Şöyle yukarı çıkarayım. Şimdi arkadaşlar bu soru tarzı biraz sıkıntılı soru tarzı. Burada tam kare yapmaya çalışacaksınız. Bu tarz bir ifade gördüğünüz an tam kare yapmaya çalışacaksınız. Şimdi arkadaşlar mesela burada dört x y var. Burada y kare var. Demek ki şurada dört x kare eksi dört x y artı y kare olsa. Yani şu iki x'e iki x diye ayrılır. Burası y, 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 eksi y, eksi. Yani burası ne olacak? iki x eksi y'nin karesinin açılımı. Şimdi ben burada dört x kareyi kullandım. Bir tane x karem kaldı. Doğru mu arkadaşlar? Burada eksi dört x kaldı. Bir de artı dört kaldı. Bu da neyin açılımı arkadaşlar? X'e x, ikiye iki, eksi eksi. Yani bu da x eksi ikinin karesinin açılımı. Bu sıfıra eşit arkadaşlar. Şimdi iki tane kareli ifadenin toplamı nasıl sıfır olabilir? İçleri sıfır olması lazım. Yani x'imiz ne geldi buradan? iki. Burada x yerine iki yazarsak dört eksi y eşittir sıfır olması için y'nin de kaç olması lazım? dört olması lazım arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu da aynı soru tarzı. Şimdi arkadaşlar yine tam kare yapmaya çalışacağız. En küçük en büyük değer sorularında da a kareyi aldım. Şu eksi iki a'yı yanına aldım. B kareyi şuraya yazayım. Artı dört b'yi de şuraya yazayım. Şimdi bunun tam kare olması için arkadaşlar şuraya bir eklemem lazım. Buraya da dört eklemem lazım. bir, dört daha beş. Buranın on altı olması için bir de buradan olması lazım. on bir olması lazım. Şurası a eksi birin karesinin açılımı. Şurası b artı ikinin karesinin açılımı artı on bir. Şimdi en küçük değerini istediği için bu kareli ifadelerin ortadan kalkması lazım. Çünkü bunlar her türlü değerimi ne yapar? Büyütür. O yüzden a'ya bir verip kaldırıyorum. B'ye de eksi iki veriyorum. Bunlar ne oldu arkadaşlar? Gitti. Yani cevap olarak bize ne kaldı? on bir.
Şimdi arkadaşlar iki kare farkı var. İki kare farkı önemli bir şey arkadaşlar. Lütfen dikkatli dinleyelim. Şimdi x kare eksi y kare, arada eksi olma şartı var. X ile y'yi bir çıkaracağım, bir de toplayacağım. Mesela dört x kare eksi dokuz. Şimdi dört x kare x'in üstünde kare var ama dördün üstünde kare yok. O yüzden iki x'in karesi diye yazıyorsun. Bunu da eksi üçün karesi. Sonra iki x'de eksi üçü bir çıkarıyorsun, bir de topluyorsun. dokuz x kare eksi beş mesela. Ne olacak bu? üç x'in karesi eksi kök beşin karesi. Bunun üzerinde kare yoktu. Kök beş yazıp kare koyduk. üç x'de kök beşi bir çıkaracağım, bir toplayacağım. Mesela size dese x eksi y'yi tam kare şeklinde açabilir misiniz? Açabilirsiniz. Mesela bu kök x'in karesi, bu da kök y'nin karesidir. Yani bu ne olur? Kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y olur. Mesela şuradaki ifademize bakalım. Şimdi gene burada şöyle uzun dört beş taneli ifade var. X kareleri yan yana getirelim. X'li olanları yani. X kare eksi iki x. Y kareleri kendi arasında yan yana getirelim. Şöyle eksi parantezinde alırsam daha iyi gözükür. Y kare artı altı y. Tabi burada da bir eksi sekiz var. Şimdi arkadaşlar burayı tam kare yapmak için benim buraya ne eklemem lazım? bir eklemem lazım. Peki burayı tam kare yapmak için, şu ifadeyi tam kare yapmak için buraya bir dokuz eklemem mi lazım arkadaşlar? Şimdi şunu dağıtırsak bak bir eksi dokuzdan demek ki bu eksi sekiz ne oluyor arkadaşlar? Gidiyor. Yani eksi sekiz ifadesi olmayacak burada. Şu eksi sekiz ifadesi olmayacak burada. Şimdi şurası ne olacak? X eksi birin karesinin açılımı. Şurası da y artı üçün karesinin açılımı. İki kare farkı x eksi bir ile y artı üçü bir toplayacağım. X eksi bir ile y artı üçü bir de ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Yani şurası x artı y artı iki. Şurası da x eksi eksi y eksi dört. Hangisi var arkadaşlar? X artı y artı iki var. Yani çarpanlarından biri budur. Şimdi arkadaşlar buradaki ifademizde bakın şurası neyin açılımı? X artı üçün karesinin açılımı. Aşağıdaki ifade de şu üçün karesidir. X eksi üç çarpı x artı üçtür arkadaşlar.
Şuradaki ifademiz, şurayı yazalım. Şu üç eksi x bölü x, aşağı tarafta üç artı x bölü x. Ters çevirip çarparsam şu x'ler ne oldu arkadaşlar? Gitti. Yani burası üç eksi x bölü üç artı x. Şu x artı üçler bunlar bunu götürdü. üç eksi x'i x eksi üçe de böldüğüm zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Eksi bir olacak. Üçlü terimlerin karelerinin nasıl alınır? Birincinin karesi, ikincinin karesi, üçüncünün karesi bu iki formülden geliyor. bir ile ikincinin çarpımı, bir ile üçüncünün çarpımı, ikinci ile üçüncünün çarpımı. Hepsinin toplamını yazıyoruz arkadaşlar. Bunu da ezbere bilmeniz lazım. Mesela burada ne yapmış? Karelerini istemiş. O zaman ben de her iki tarafın neyini alacağım? Karesini. Birincinin karesi, ikincinin karesi, üçüncünün karesi. Artı iki çarpı birinci ile ikinci, ikinci ile üçüncü, birinci ile üçüncü. Eşittir iki yüz yirmi beş, on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Şurası yirmi üç arkadaşlar. iki çarpı yirmi üç kırk altı. Karşı tarafa atarsam şuradan kırk altıyı çıkaracağım. on beşten altı çıktı dokuz. on birden dört çıktı yedi. Yani cevabımız ne olacak? Şuranın cevabı arkadaşlar yüz yetmiş dokuz. Bu soru da benzer soru tarzı arkadaşlar. Şu küplü ifadelerin açılımlarını da bilmemiz lazım arkadaşlar. Bunlara dikkat. Bunları çok iyi bilmemiz lazım. Yoksa şimdi şu ifadenin açılımını bileceğiz. Şurası. Şimdi bunun yanında bunun diğer bir açılımı daha var. Onu da ben yazayım şuraya. Yani şöyle üst tarafa yazayım isterseniz. X artı y'nin küpü eksi üç x y çarpı x artı y. Farkınınki de böyle arkadaşlar. X eksi y'nin küpü üç x y çarpı x eksi y. Yani bu açılımı sadeleştirme sorularında kullanacağız. Bunları da normal işlem sorularında kullanacağız. Şimdi mesela bakalım. Şuradaki sorumuzda beş üzeri altıyı arkadaşlar nasıl yazabiliriz? beşin e, karesinin küpü diye yazabiliriz. Bu da eksi birin küpü. Şimdi küp açılımı yaptığımız zaman arkadaşlar, yani şurası zaten yirmi beş olduğu gözüküyor değil mi? yirmi beşten biri çıkaracağız. Çarpı yirmi beşin karesi, ikisinin çarpımı arkadaşlar. Artı geliyor araya. Formülden yazıyorum. Şurası bir. Yani şurası yirmi dört geldi. Şurası altı yüz yirmi beş, altı yüz elli, altı yüz elli bir geldi. yirmi dörde bölünür arkadaşlar. yirmi bire bölünür mü? Şurası yediye bölünüyorsa yirmi bire bölünür. Şunu yediye böldüğümüz zaman sekiz kere yedi elli altı.
Şurası on beşten altı çıktı dokuz, doksan bir, yediye de bölünüyor. otuz bire bölünüyor mu şurası? altı yüz elli bir. otuz bire tam bölünür mü? Ona bakalım. Kaç defa var? altmış iki. Şurası üç. Buna da tam bölünüyor. otuz beşe tam bölünür mü? Hayır arkadaşlar. İçinde beşe bölünen bir ifade yok. Yani bu ifadeye tam bölünemez. Şimdi şu ifadede arkadaşlar yirmi yedi üzeri x. Şimdi ben bu tarz sorularda nasıl yapıyorum? üç üzeri x'e a diyorum. O zaman bu a küp olur. Eksi bir. Şu a kare olur. Şurası artı a olur. Şurası da bir olur. Peki bunun açılımı arkadaşlar a eksi bir çarpı a kare artı a artı bir. Aşağıda da a kare artı a artı bir var. Bunlar birbirini götürdü. A dediğim üç üzeri x'ti. Yani cevabımız ne oldu? üç üzeri x eksi bir olmuş oldu. Bir altındaki soruya bakalım. Şimdi şuradaki ifademizde de bak küp açılımı yapacağız. A artı B'nin küpü eksi üç A B, bu, bu açılımı da vardı değil mi arkadaşlar? İki tane açılım vardı. A artı B gördüğümüz yere altı yazacağız. altının küpü eksi üç çarpı A çarpı B gördüğümüz yere dört yazdık. Şuraya altı yazdık. iki yüz on altı, on iki, yetmiş iki çıkarsa ne olur cevabımız? yüz kırk dört. <coughs> Bir de şuradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi dört üzeri x, dört üzeri eksi x. Şimdi dört üzeri x'e biz a desek, yani burası a eksi bir bölü a eşittir on altı. Şu ifade de a küp eksi bir bölü a küp. Peki bunun açılımı neydi arkadaşlar? Yapalım yine. A eksi bir bölü a'nın küpü artı üç çarpı a çarpı bir bölü a çarpı a eksi bir bölü a. Peki a eksi bir bölü a'yı biliyoruz. on altı. on altının küpü arkadaşlar. Şu a'lar gitti. Artı üç çarpı on altı. Şuradan bunun cevabını bulursak zaten sonuca ulaşmış oluyoruz. Yani on altı parantezinde alırsak arkadaşlar on altının karesi iki yüz elli altı, üç de burada var. iki yüz elli dokuz çarpı on altı. Yani cevabımız ne olacak? Ceyhan.
Gene küp açılımları arkadaşlar, bu da parantezli küplerin açılımı. Buna dikkat edelim. Şimdi bunu ne yapmamız lazım? Şöyle taraf tarafa toplamamız lazım. Toplarsak x küp artı üç x y kare artı üç x kare y artı y küp. Dikkat ederseniz bu açılım neyin açılımı? X artı y'nin küpünün açılımı. E bunu taraf tarafa toplamıştık. on dokuz sekiz daha yirmi yedi. O zaman x artı y'nin kaç olması lazım arkadaşlar? üç olması lazım. Şimdi şuradaki ifademize bakalım arkadaşlar. Bu kolay bir soru herhalde. X kare. Bir dakika. Ha, şurada özellik vermiş. Ya bu özellikleri demiş bir de çok bilmenize de gerek yok. Yani bak bu, bunları zaten verdim ben arka tarafta. Sonra gelmiş burada bir örnek sormuş. Şunun açılımını yapalım. X kare artı iki x y artı y kare elliymiş. X y dediğimiz beş. beş kere iki on. Karşıya atarsam x kare artı y kare kırk mı geldi arkadaşlar? Şunun açılımını yapalım. X kare eksi iki x y artı y kare. X kare artı y kareyi biliyorum kırk. X çarpı y'yi de biliyorum beş. beş çarpı eksi iki eksi on. Yani cevabımız ne oldu arkadaşlar? otuz olmuş oldu. Bir dahaki dersimizde görüşürüz.